Düzce Canlı Yem, Yeşilin Kalbinden Doğal Teslimat, canliyemonline nokta com. canliyemonline nokta com, Türkiye'nin her köşesine hızlı, güvenilir ve canlı yem teslimatı. Evcil dostlarınız için doğadan gelen tazelik, üreticiden direkt kapınıza. Batı Karadeniz'in yemyeşil kalbi Düzce, doğanın tüm canlılığını barındırır. Şimdi o doğallık, canliyemonline nokta com, un canlı yem hizmetiyle evcil dostlarınıza kadar uzanıyor. Evcil hayvanların sağlıklı gelişimi için doğal, protein açısından zengin ve katkısız canlı yemlerle beslenme en doğru tercihlerden biridir. Un kurdu, morio kurdu, çekirge, dubia hamam böceği ve cırcır böceği çeşitleriyle. canliyemonline nokta com, Düzce'deki tüm hayvanseverlere taze üretim ve canlı teslimat garantisi sunar. Düzce'de doğadan gelen hız ve güven. Düzce'nin yeşil ormanları, bol yağmuru ve bereketli toprağı, doğanın canlılığını temsil eder. Biz de bu doğallığı, özel havalandırmalı ambalaj sistemlerimizle koruyarak kapınıza kadar getiriyoruz. Düzce Merkez, Akçakoca, Kaynaşlı, Cumayeri, Gölyaka, Yığılca ve Gümüşova ilçelerine yirmi dört ila kırk sekiz saat içinde canlı teslimat yapılır. Her sipariş doğrudan üretimden çıkar ve yüzde yüz canlılık garantisiyle kapınıza gelir.